Merhaba arkadaşlar, ben Doruk. Bugün sizlere nasıl Son Oyuncu beleş bir şekilde indirebileceğinizi göstereceğim. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle Google'a Son Oyuncu yazsanız ilk baştakine çıkıyorsunuz. Ben böyle yaptım. Hatta şöyle yapayım daha iyi yapmanız için. Yani Son Oyuncu arkadaşlar, bilmeyenler için anlatayım. Böyle online oyunlarım, Bed Wars, efendime söyleyeyim PvP modları, Egg Wars, Skyblock gibi şeyler bu tarz sunucularda oluyor. Hemen şöyle işte böyle son oyuncu size şu bağlantıyı açıklamaya koyabilirsem koyarım. Evet, zaten benim hesabım olduğundan büyük ihtimal kaydol. Heh. Buradan arkadaşlar kaydola basıyorsunuz. Bu benim hesabım. Adım da böyle DL0O. Buraya hayal hesabın yok mu? Hemen kaydola basın. Burada kullanıcı adınız. Efendime söyleyeyim. Dead. Deadler. Ama mesela kostümlü istiyorsanız arkadaşlar. Mesela şuraya Minecraft Cost Skins yazarsınız. Çıkar zaten. Bir sürü skin. Buradan mesela The Skin Dex den bakalım mesela. Örneğin şu fena değilmiş. Hatta güzelmiş. Bunun adı neymiş? Boy Skin 3. Belki bunlar olmayabilir. Bu siteden bakmayalım. Şuna bakalım. Yok burada da. İşte böyle skinleri bulup adamınızın şeyini yapabilirsiniz. Hemen devam edeyim. Zaten şuradan açmıştım. Hı. Mesela ben Dead'le böyle salladım bunu. E-posta adresini belirle. Buraya e-posta yazıyorsunuz. Ben yazmayacağım. İşte bir dakika arkadaşlar. Şuradan durdurabilirsem durdurup yazıp devam edeceğim. Kaydı.